Halebi Sağîr isimli kitabımızdaki namazın mekruhlarını işlemeye devam ediyoruz. Öğlen namazından önce birazını işlemiştik. Kalan kısmını inşallah namaza kadar bir 10-15 madde daha şöyle namazın mekruhlarıyla ilgili öğrenmeye gayret edelim. Mübarek diyor ki ve yukrahu en yufarqi'a asabi'ahu. Parmak çıtlatmak. Parmak çıtlatmak da namaz içerisinde yapıldığı zaman namazı mekruh eden hareketlerden birisidir. Hatta burada İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki şöyle bir zayıf da olsa bir rivayet aktarılıyor. Bu parmak çıtlatma adeti Lut aleyhisselamın kavminin adetidir. Onların işlediği bir ameldir. Bu parmak çıtlatmayı namaz dışında yapıldığı takdirde de diyor yine mekruhtur diyor. Bakınız çok enteresan bir bilgiden bahsediyor burada. Yine devam edelim. Namazımızın mekruhlarından bir diğeri namaz içerisinde parmakları birbirine geçirerek namaz kılmak. El parmaklarını namaz içerisinde birbirine geçirmek namazın mekruhlarındandır. Yine bir diğeri en yec'ale yedehu ala hasiratihi. Ellerini böğrüne koyarak namaz kılmak. Bunlar da yine namazın mekruhlarındandır. Yine bir diğer tanesi en yukallibel hasa. Önündeki taşlar var. Mesela topraklık bir yerde namaz kılıyoruz. Buralarda pek olmuyor ama buralarda da şöyle olabilir. Halının üzerinde sizi meşgul edecek böyle topaklanmış bir şey olabilir. Dışarıda da, tarlada, arsada bir yerlerde namaz kıldığımızda da taşlar olabilir. Namaz kılarken kişi secdeye gittiğinde veya diğer hallerde oradaki taşlarla oynadığı zaman yine namazının mekruh olmasına sebebiyet verir buyuruyor. Niye? Çünkü Efendimiz hadisi şeriflerinde buyurmuşlardır ki namaz kılarken secde yerindeki taşları düzeltmeyin buyuruyor Efendimiz. Yani o taşları böyle silme yapacağım, düzelteceğim diye uğraşmayın buyuruyor Efendimiz. O taşları secde mahallinden çekmeyince secde yapmak mümkün olmazsa onları düzeltmek lazım gelirse buyuruyor Efendimiz. Peygamber Efendimiz hadis-i şeriflerinde buyuruyor. O zaman da diyor bir defa düzeltsin buyuruyor. Bakınız burası çok önemli. Lütfen burayı can kulağıyla dinleyelim. Şimdi buradan bir yere gideceğiz. Efendimiz buyuruyor ki secde mahallinde taşlar varsa ve o taşlar sizin secde yapmanıza engel değilse taşlarla uğraşmayın buyuruyor. Ama secde yapmanıza engel bir durum varsa o zaman da diyor Efendimiz bir kereliğe mahsus bir defada o taşları elinizle çekin buyuruyor. Şöyle bir fetva çıkartıyoruz biz. Cebimizde telefon çaldı. Telefonu susturmak için elinizi cebinize götürüp tek bir harekette sessize alma hakkınız var. Niye? Çünkü bakınız Efendimiz hadisi şerifte o secde mahallindeki taşları kenara çekmek için bizatihi hadisi şerifte kendisi bize tek bir seferliğe mahsus olmak üzere bir beyanda bulunmuş. 2 ve 3 yapmayın buyurmuş Efendimiz. 2 ve 3 yaparsanız namazınızın bozulmasına sebep olur. O zaman namaz içerisinde telefonumuz çaldığında elimizi cebimize götürdüğümüzde tek seferde tuşa bastık, sessiz aldık.
Bunda bir problem yok. Namaz mekruh olur ama namaza zarar vermez. Kapatacağım diye uğraşırsan yahut da cebinden telefonu çıkartır da gözünle görerek onu kapatmaya çalışırsan tabi namaz o zaman bozulmuş olur. Efendimiz mesela hadis-i şerifte öyle buyuruyor işte. La temsahil hasa ve ente tusalli fe in kânet la budde fa'ilen fevahideten. Hadis-i şerifte bir olarak beyan edildiği için biz bu birin üzerine çıkamayız. Diğer bir mekruh olan konumuza gelecek olursak ve yukrah en yeterabba illa min uzrin. Özür olmaksızın bağdaş kurarak namaz kılmak. Namaz içerisinde özür olmaksızın bağdaş kurmak namazın mekruhlarındandır. Yine diğer bir konumuz ve yukrahu en yugmida ayneyhi. Gözlerini kapatması. Mesela bazen böyle çok huşulu olacağım, namaz içerisinde dikkati daha fazla toplayalım diye gözleri kapatıyoruz ya. Aslında gözleri kapatmak namazın sünnetlerinden ya da faziletli kısmından değil, tam tersine namazın mekruhlarındandır. Bizler namaz kılarken secde mahalline bakarak namazımızı kılmamız gerekir. Yine diğer bir namazımızın mekruh olanlarından en yeltefite yeminen ev şimalen. Namazda bir sağa meylediyor, bir sola meylediyor. Namaz içerisinde sağa ve sola meyletmek de namazın mekruhlarındandır. Yani namaza başladığımız zaman tevazu, tezellül ve huşu içerisinde böyle ok gibi olmamız lazım. Çünkü namaz ibadeti hem Rabbimizin huzurunda olmamız hem de bir ibadet olması hasebiyle ciddi bir iştir. Ciddiyet gerektirir. Yani namaza duruyor, vücudunun yarısı şöyle sağ tarafa meyilli, ikinci rekatta sol tarafa meyilli. Bir meyledip yıkılamıyor yani. İşte namazı kılayım diye bir meyledemiyor. Bir sağa yıkılsa, bir sola yıkılsa olmaz. Namazın mekruhlarından. İçinizde mutlaka hacca gidenler vardır. Haccın nasıl ciddi bir ibadet olduğunu biliyorsunuz. En ince kuralına kadar dikkat etmeniz lazım. Saati saatine dikkat etmeniz lazım. En ufak bir kuralında taviz göstermemeniz lazım. Onun kuralları o şekilde belirlenmiş. Namaz da bir ibadet. Namaz da ibadet olduğu için ciddi bir şekilde namazda durmamız gerekiyor. Namazda kişi yüzünü sağa veya sola çevirirse, namazda sağa ve sola meyletmek mekruh da aslında burada İbrahim Halebi Hazretleri'nin anlattığı kişinin yüzünü çevirmesi. Kişinin namaz kılarken sağa veya sola yüzünü çevirmesi mekruhtur. Peki sadır dediğimiz şu göğüs kısmını çevirirse ne olur? Namaz bozulur. O zaman şöyle bir soru soralım. Bayram namazları gibi mesela küçük mescitlerde, camilerde bayram namazlarında olduğu gibi böyle çok tıklım tıklım olduğu zaman arka saftaki hacı amca işte secde edemediğinden dolayı bir %15, %20'lik sağa veya sola sapma oluyor. O ne olacak o zaman? İşte orada da biz diyoruz ki zarurete binaen, orada bir zaruret hali olduğu için %30 bize hocalarımız öyle söylemişlerdi. Yani %30-35 oranında aşırı olmamak kaydıyla sağa ya da sola, yani sadrınızla da meyledebilirsiniz. Tabi bunların hepsi bir özre bağlı. Özür olmadığı durumlarda yüzümüz de Sadrımız da daima kıbleye bakması gerekmektedir. Yine diğer bir mekruh namazımızın mekruh olan hususlarından birisi sarığın uç kısmına secde etmesi yine namazın mekruhlarındandır. Diğer bir namazımızın mekruh olan kısımlarından birisi en yetenahnaha kasten, yani ihtiyaran kişinin tenahnuh yapması. Tenahnuh dediğimiz şu bizim. Şu boğaz temizleme hareketimiz var ya, <laughs> demek ya da öksürür gibi yapmak. Kasıtlı ve ihtiyari, yani iradesinin getirdiği bir istekle böyle sürekli namaz içerisinde <laughs> yapıyor. Yahut da öksürür gibi yapıyor. Bir özür yok, hastalanma yok, bir şey yok. Böyle yaptığı zamanda da yine namazı mekruh olur. Burada İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bu boğaz temizleme ya da öksürür gibi ses çıkardığında eğer buna iki veya daha fazla bir harf bitişirse o zaman diyor o kişinin namazı bozulur. Yine öksürmek, savulamayan öksürmek, mesela sürekli bir öksürme ihtiyacı geliyor. Bu öksürüğü savamazsa o zaman öksürmesinde yine mekruhiyet yoktur. Ancak vel ahsen, güzel olan en yedfe'a sualehu in kadara, gücü yettiği oranınca boğazındaki o gıcığı ya da öksürme hareketini gücü yettiği oranınca def etmesi gerekmektedir diyor. Yine diğer bir namazımızın mekruh olanlarından kişinin kendisine selam veren, biz namaz kılıyoruz, birisi geldi dedi ki esselamu aleyküm dedi. Ne yapacağız? Selamını almayacağız. Eğer işaretle yahut eliyle veyahut da başıyla, dili değil de yani diliyle aleyküm selam demiyor ama eliyle başıyla işte işaret ediyor bir şekilde böyle. Namaz kılarken yani selamını aldığını ifade eden bir işarette bulunursa namazı mekruh olur. Ama diyelim ki ve aleyküm selam dedi namazda. Ne oldu? Namazı bozuldu. Çünkü o hakiki kelam anlamına girdiği için namazı bozulur. Ben bir gün bir yerde denk gelmiştim. Birisi namaz kılıyordu. Onun bir arkadaşına telefon geldi. Telefonda konuşurken dedi ki hacı amcaya, işte Ahmet amcaya da selam söyledi. Tam dedi ben Ahmet amcaya selam söylerim dedi. O aleyküm selam dedi o da tahiyyat okurken. Şimdi ne oldu? Ve aleyküm selam dedi. Namazı bozulur. Yahut da eskiden teyzelerimiz yaparlardı. Çocukları böyle sırtlarına alarak bazen işte yol kat ederlerdi vesaire. Yine namazın içerisinde çocuğu sırtına alarak, sırtına yükleyerek namaz kılması da namazı mekruh eden hareketlerdendir. Yine Sübhaneke duasını, Fatiha'nın bitimindeki amin lafzını ve eûzü gibi istiazeyi, besmeleyi cehri olarak yapmak yine namazın mekruhlarındandır. Yani Fatiha bittikten sonra amin diyeceksek, Sübhaneke okuyacaksak, Euzu besmele çekeceksek Bunların hepsini kişi, namaz kılan kişinin sadece kendisinin duyacağı kadar yapması gerek. İşte koro haline geldiği zaman olmaz. İbadette ferdiyet esas olduğu için sizin sesinizin başkasını rahatsız etmemesi gerekir. Hatırlarsınız şimdi namazı bozan konularda var ya, kişi namaz esnasında kendisinin işiteceği kadar gülerse abdest gidiyor. Başkası işittiği zaman, bak iş başkasına intikal ettiği zaman hem abdest hem namazı bozuluyor. Bu Hanefi mezhebine göre, altını çizerek söylüyorum. Bizim Hanefi mezhebine göre İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki ve yukrah, mekruh olur. En yechara bit tesmiyeti ve temin. Besmeleyi de, amin lafzını da ve keza bis senai sübhaneke ve taavuz auz besmeleyi li muhalefeti sünneti, sünnete muhalefet ettiğinden dolayı. Yani diyor Efendimizin uygulamasında böyle bir şey yok. Sen de bunları sesli yapıyorsun. Peygamberimiz sessiz yapmış. Sen de sesli yaptığın için sünnete muhalefet ediyorsun. Bundan dolayı da tekrar hatırlatmak istediğim, başı açık namaz kılmak. Biz onu öğlenleyin işlemiştik. Ona bir daha değineyim ve inşallah namazımıza geçelim. Başı açık namaz kılmak. Yani burada İbrahim Halebi Hazretleri diyor ki bir kimsenin tembelliğinden veya tehavünen, gevşekliğinden dolayı başı açık bir şekilde namaz kılması yine sünnete muhalefet etmiş olduğundan dolayı mekruhtur diyor. Biz bunları hani burada okuyoruz, öğreniyoruz, öğretiyoruz. Bunların da hani bizim tarafımızda uygulaması gerekir. Yani bir takke alalım. En basitinden bugün başlayalım. Kafamızda bir takkemiz olsun. Evde namaz kılarken de mutlaka yine takkelerimiz yanımızda olsun. Efendimizin sünneti bu ya. Biz buraya hani namaza geliyoruz ya. Efendimizin sünnetine uymak için geliyoruz. O zaman bu takke konusuna da dikkat etmemiz lazım. Cenab-ı Hak hepimizden razı ve memnun olsun. Gününüz hayırlı, bereketli olsun.